Selamlar. Evet, yine ben.
Aman Allah.
<laughs>
on sekizinci bölümde karşınızdayım.
Oh.
Selamünaleyküm arkadaşlar. on sekizinci bölümle karşınızdayız.
Kurt sesi. Nerede? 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 Söyle bana.
Ne? Ver ver ver.
Hallettim ha evi.
Ver.
Caner evi hallettim.
Ver.
Gördüm, eyvallah.
Bir şey değil canım.
Ya.
Ben gidiyorum vallahi, köpek bulacağım. on tane yirmi tane geleceğim. Böyle bir bitireceğim arası.
Aynen. Çiftlik yapalım bir dahaki sezonda.
Evet evet yapalım.
Tamam bekle Bekir abi, ben de geliyorum.
Ciddi çiftlik yapacağız ha, şey de yapacağız.
Ben de geliyorum. Beraber köpeğimiz olsun. Bana da biraz kemik atarsın elbet. Birisi bir şey vuruyor bana.
Neredesin Ahmet?
Vallahi bir şey.
Boğulmuş mu? Suda mı?
Suda mı ya?
Hayır. Şurada vurdu bana. Şu mu?
Neredesin ki Ahmet? Nereye gittin?
Aa, bu vuruyor.
Koordinat söyle.
Şu vuruyor, şu.
Koordinatını söyle.
Şu ne?
Koordinat. Caner sen ne yapıyorsun ya da Kafkas?
Ben de, ben de kurtarıyorum. Edit mi?
Editle ya. Saçmalıyor şu an mal gibi.
Caner sus da artık ya.
Gerçekleri.
Caner.
Normal beste söyleyeyim bari.
Hayır.
Aa kurt buldum.
Amına amına.
Artan kemikleri bana veriyor.
Tavukmuş lan bu.
Tavuk.
Bekir abi sen Ahmet'ten fenasın ha. Halüsinasyon görüyorsun ha.
Kim?
Bekir abi.
Vallahi.
Vallahi mı? Oğlum ben
Ya niye kurt yok anasını sat?
ben sadece ses duyuyorum. Sen halüsinasyon mu görüyorsun?
Aynen.
Ciddi misin?
Aha ben de kurt buldum ha.
Hadi be, ne olacak?
Kurt buldum Bekir abi, kurt buldum.
Söyle koordinat bir şeyler info.
Aa, küçük yavru kurt, yavru kurt, yavru kurt.
Git beslen abi.
Baba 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 baba.
Oğlum şeyi öldürmüş lan, koyunu öldürmüş.
Ne yapacak yani?
Yavru kurt değil mi? Cücücük.
Ve kurt bulduk sonunda.
Evet, kurt bulundu.
Evet benim oldu.
Ben zaten bulmuştum.
Aa üç tane kemik kaldı.
Bekir abi şimdi üç üç kemik hakkımı verir misin?
Atı unuttum. Yine atı unuttum. Yine atı unuttum.
Caner şey Ahmet devam ediyoruz. Hemen sana kurt buluyoruz, eve dönelim. Sonra sabah olunca yine kurt bulalım.
Ee, köy.
Boyuyorum ha, bu kurt benim mor olan.
Hadi kurt.
Be iskeletleri öldüreceğim ben, iskelet.
Yanına geliyorum, yanına bekle ben. Caner sana aha iskelet zombi zombi ah bana vurdu şerefsiz it.
Gel küçük küçük.
Dal ona yavrum, dal vur ona.
Erkekleri gel sana yedireyim.
Ada.
Bekir, Bekir abi ölüyorum.
Geliyorum, ölme, kaç kaç kaç. Kaç Caner.
Enderman.
Oo örümcekle iskelet kapışıyor bu sefer. <laughs>
Ö, ö, iskelet öldürme şeyini bana ver.
Caner neredesin? Ahmet neredesin?
Geldim.
Oğlum benim kurt şeyin içinden geçti.
Gördün mü nasıl öldürdü her şeyi? Aa arkanda örümcek.
Tamam.
Gel yemek ver, dur yemek yiyeyim. Dur gitme.
Ben, ben...
Al ye gel.
Kemik arıyorum ya.
Al şunu ye, yemek için gel.
Dur bir dur, kemik arıyorum ben şu.
Aa biftek bile var. Şunu al.
Bir şey diyeceğim. Ne zaman yatmayı düşünüyorsunuz?
Biz yapmayacağız ya çünkü baya macera.
Yatmayacağız biz şu an, savaşıyoruz.
Aa, aa! Ölme ölme sakın ölme, koordinatını söyle.
Ah ah, kurt öldürüyor.
Hayır. Nerede doğdum ben? Hayır. Kurtum nerede?
Darımı artık evin içine sokuyorum ya.
Aa bu benim kurtum.
Aha evin içinde zombi var.
Uyuyalım mı?
Bekir abi bana ışından e, bana ışından eşyalarını al çabuk.
Uy.
Ölmedin değil mi?
Ölmedim ölmedim, çabuk al.
Işınlanmak helal mi?
Ya gel işte, ne olacak?
Ya aynen ya arkadaşlar, yani yürüyecek. Nerede eşyalarım?
Sola dön. Hı.
Allah razı olsun senden. Köpeğim nerede?
Bilmiyorum Bekir abi. Işınlandığın için köpeğin orada kalmış olabilir.
Köpeğim şeyde, diğer ortadaki kulübe var ya, orada.
Aha iskelet buldum. Sen gel şimdi oğlum. Ver bana kemiklerinden. Nereye kaçıyorsun?
Lan zaman kaybetmedik ha. Işınlanmak bence mantıklı.
Oğlum iki tane iskelet.
Dur ölme, neredesin? Geliyorum yanına. Aa bana da vuruyor.
Aha birbirleriyle savaştılar.
Of çok sarıyor değil mi o?
E, e, öldürüyorlar şu an beni.
Dur kaç
Şu an benim dondu.
Çok sarıyor yani.
kaç mal kaç.
Şu an benim dondu.
Kaçamıyorum.
Ah, ah.
Olmamış ya, merdivene şey koyamıyormuşum.
Şey, kemikleri aldın mı? Kemik.
Bir, üç kemik var.
Bir sana.
Ver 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 ver. Senin köpeğin var.
Ben gideyim köpeğimi alayım geleyim sonra yatayım sabah olsun. Hadi bye, ben gidiyorum, kendine iyi bak.
At at at. Ben de geliyorum.
Dur ev nerede? Evi bulalım. Caner koordinat söyle, evini bu. Ya da ışınlanalım lan Caner'e.
Oğlum ışınlan ya.
Işınlan. Abartıyorsun gerçekten. Arkadaşlar abartıyorsa yorumlara bir yazın. Bir de iki kişi yazın. Nerenim?
İki kişi yazıyor en azından.
Zaten öyle oldu.
<laughs> Ne yazıyorlar mesela?
<laughs> Ya ışınlandım.
Otur.
Ne bura?
Oğlum köpeği kapatın, yanlışlıkla vuracağız.
Caner atını alabilir miyim Caner?
Al al, aşağıda bağlı ama ipi sakın kaybetme. İp önemli.
Merak etme, ben hemen geliyorum millet, iyi geceler, siz orada yatın. Uf çok sardı lan. Of at geliyoruz, köpeğimi alacağız.
Dur bir yatalım Bekir abi de sabah yapar.
Arkadaşlar. Evet evet sabah.
Hayır o köpeği almalıyım hemen. Bindim tamam, gidiyorum ben, bay bay.
Ya Bekir abi sen.
Hemen almalıyım onu. Nasıl koşuluyor bu atta? Atlamayı biliyorum. Atlayınca basınca atlıyor işte.
Oo.
Allah Allah.
Vay be. Ben bile şimdi laf mı çaktım az önce kendime.
Maalesef. Ahmet pantolon kask lazım mı kuzen?
Millet Av.
Kuzen şey bot. Aslında chest plate lazım. Chest plate'im ölmek üzere.
Ya ben de gereksiz olan şeyleri attım. Bekir abi eğer olsa şey yapar.
Aa köpeğim geldi.
Bir şey diyeyim aslında, eğer bulabiliriz ya, nasıl biliyor musun? Ee, şey bulacağız, bataklık, oradan balçık öldüreceğiz.
Eyvah ata bir şeyler oluyor. Köpeğim biliyorum.
Ok atıyor sana birisi.
Geliyorum ben, gelince bölümü bitirelim ya. Değil mi ya? Değil mi?
Aa adam bu kim? Tüccar mı? Ah ah birisi vurdu bana.
Gezgin tüccarı. Ahmet, Caner ikiniz de evde durun.
Evet, tüccar gelmiş.
Eve, eve geliyorum.
Tüccar gelmiş. Öldür öldür onu da. Aa, şeyler var kanka. Örümcekler var.
Creeper. Canım köpeğim yanımda. Tamam. Ee, millet bir şey diyeceğim size.
Aha aha yorumluyor sen şimdi aha.
Eve gelin lan, eve.
Lamayı öldürme. Lamaya biniliyor mu?
Eve geldim.
Lamaya biniliyor mu abi?
Kanka kayışları almak için öldürüyorum.
Dur aslında bir dakika.
Bir şey değil mi? Eve geldim. Siz neredesiniz?
Tamam.
Buradayız.
Ee, bağla. Şeyi bağla atı. İpi kaybetmedin değil mi?
Yo. Bağla. Tamamdır. Köpeğin de burada. Of, hadi yatalım hemen ve bölümü bitirelim arkadaşlar.
Köpeği içeri al, benimkilerin yanına koy.
Yukarı mı?
Aynen oraya e, ışıklandırma yapmamız lazım. Orada yaratık doğuyor.
Köpeğim nerede?
Bir bekle, ışınlandı aha.
Gel lan buraya it.
Hemen oturt.
Uf, hemen yatalım. Çok tatlı lan.
Hadi. Hadi yatalım.
Bir benim eksik ya.
Bölümü bitirelim arkadaşlar.
Aynen onu da
Bulacağız bulacağız. Sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize iyi günler.
on sekizi on sekiz mi?
Evet öyle civar.
on dokuzda görüşmek üzere.
Hadi hoşça kalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın.